iki bin dört yılında yayına giren Cennet Mahallesi, bir döneme damgasını vuran ve yıllarca sevilerek hala izlenmeye devam eden yapımlar arasında yer alıyor. Şimdilerde ise Cennet Mahallesi oyuncuları ne haldeler araştırılmaya başlandı. Bu oyunculardan bazıları vefat etti. Bazıları yaşlandığı için oyunculuğu bıraktı. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Serhat Özcan. İsmi ve siması Cennet Mahallesi ve Çukur dizilerinden bilinen Serhat Özcan, Türk dizi ve film oyuncusu olarak televizyon ekranlarının aranan yüzüdür. bin dokuz yüz altmış bir yılında Sinop'ta doğan Özcan aslen de Sinop, Boyabatlıdır. Bir diğer ünlü tiyatrocu Reha Özcan'ın da kardeşi olan ünlü oyuncu asker bir ailede büyümüştür. Orta öğretimi Gemlik Lisesi'nde okuyan Özcan, bir süre amatör olarak tiyatro oyunlarında yer aldıktan sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul Belediye Konservatuvarı'na girdi. Konservatuvar eğitimi sırasında askere alınan Özcan bu nedenle okulunu geç bitirdi. Konservatuvar döneminde ve sonrasında bir süre farklı işlerde çalışan Özcan, bu esnada futbolculuk, muavinlik, garsonluk gibi işler yaptı. Özcan'ın profesyonel tiyatro hayatında esas kırılma noktası, Yılmaz Erdoğan başta olmak üzere dönemin usta tiyatrocu ve sanatçılarının yer aldığı Bir Demet Tiyatro oldu. Burada Türbüşon karakterini canlandıran Özcan başarılı performansı ile dikkatleri üzerine çekti. bin dokuz yüz doksan beş yılında başladığı Bir Demet Tiyatro macerası iki bin altı yılında sona erdi. İşte altmış iki yaşındaki oyuncumuzun son hali. Ümit Yesin. Yesin, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz elli dörtte Ankara'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz altmış dokuzda ailesiyle İstanbul'a taşındı. İlkokul ve ortaokulu Ankara'da okuyan Yesin, liseyi İstanbul'da bitirdi. Yüksekokul ve konservatuar öğrenimini İstanbul'da yaptı. bin dokuz yüz yetmişte Bakırköy Halkevi'nde amatör olarak tiyatroya başladı. Üstün Asutay'ın sahibi olduğu Bakırköy Komedi Tiyatrosu'nda profesyonel olarak tiyatroya devam eden Ümit Yesin, sinema oyuncusu Muammer Karaca tarafından konservatuvara girmeye teşvik edildi. Ümit Yesin, kendisi gibi oyuncu Evin Esen ile iki bin on bir yılına kadar evli kalmıştır. Cennet Mahallesi ve Çiçek Taksi gibi popüler dizilerle adını duyuran Ümit Yesin, son olarak Yeni Gelin dizisiyle ekrana geliyordu. Usta oyuncu, kalp kapakçığı ameliyatı sonrası bir ay yoğun bakımda tedavi gördü ve tedavisi devam ederken on dokuz Mart iki bin on dokuzda İstanbul'da altmış beş yaşında vefat etti.
Ayten Erman. Usta oyuncu Ayten Erman yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz beş tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Sinema ve tiyatro oyuncusu olan Ayten Erman Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Şendul Şaban gibi filmlerin yanında Kenan Büke Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Tuncay Özinel Tiyatrosu ve birçok özel tiyatro ve müzikallerde roller aldı. Kendisi gibi oyuncu olan Şemsi İnkaya ile evliliğinden bir çocuğu olan Ayten Erman, ayrıca Ayşen Gruda ve Ayben Erman'ın ablasıdır. Usta oyuncu, Çılgın Bediş dizisinde Mefaret rolü ile hafızalara kazınmıştı. Erman'ın yer aldığı bazı diziler ise şöyle: Tatlı Kaçıklar, Çiçek Taksi, Dadı, Rating Hamdi, Bücür Cadı gibi dizilerdir. iki bin dört yılında yayınlanan Cennet Mahallesi dizisinde Kısmet ana karakteriyle akıllarda kaldı. Sayısız dizi ve filmde rol alan Yeşilçam oyuncusu Ayten Erman, yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide doğum yeri İstanbul'da Covid on dokuz nedeniyle seksen altı yaşında öldü. Erol Günaydın, ünlü oyuncu, Trabzon'un Akçaabat ilçesinde bin dokuz yüz otuz üçte dünyaya geldi. Babası Kazım Bey'in çocuklarının eğitimi için İstanbul'a gelmesiyle Günaydın da eğitimine burada başladı. Tiyatroya ilk adımını attığı Galatasaray Lisesi'nde eğitim gören usta oyuncu, askerliğini Ağrı'nın Diyadin ilçesinde yedek subay öğretmen olarak yaptı. Öğretmenlerini hicvettiği küçük gösteriler yapan Günaydın, İstanbul Şehir Tiyatroları'nın sınavını kazanarak tiyatro kariyerine başladı. İlk kez bin dokuz yüz altmışta Yeşil Kurbağalar sinema filminde rol alan oyuncu, meddah gösterilerinin yanı sıra tipleme ve seslendirmeleriyle de akıllarda kaldı. İzmir turnesine çıktığında tanıştığı Güneş Hanım ile evlenen Günaydın'ın Ayşe, Fatoş ve Günfer adından üç çocuğu oldu. Çok sayıda film, tiyatro oyunu ve televizyon dizisinde rol alan ünlü oyuncu, T R T'de yayınlanan Çiçek Taksi dizisindeki rolüyle büyük ilgi gördü. Ardından Cennet Mahallesi dizisinde Kadir Dede karakteriyle izleyicilerin karşısına çıktı. Hazreti Muhammed Son Peygamber çizgi filminde seslendirdiği Ebu Talip karakterleri sayesinde sesiyle de akıllarda kalan oyuncu, Disko Kralı programına konuk olarak katıldı ve Athena'nın Arsız Gönül ile Emre Altuğ'un Aşkı Kıyamet kliplerinde oynadı. İstanbul'da bir hastanede böbrek yetmezliği nedeniyle tedavi gören Günaydın, on beş Ekim iki bin on ikide hayatını kaybetti. Günaydın'ın cenazesi on yedi Ekim'de Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Feriköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Törende Günaydın'ın kendini tanıttığı ve anılarını anlattığı röportajlardan kesitlerle başladı.
Gösterimin sonunda Erol Günaydın'ın ölümle ilgili söylediği sözlere yer verildi. Günaydın'ın "Ben bir tanıdığım, ben öldüğümde bir tanış aramızdan ayrıldığında ne deniyorsa o densin. Çok meşhur bir adamdı denilmesini istemem" sözleri uzun süre alkışlandı. Cenazesini Müjdat Gezen, Çağla Şikel, Melek Baykal gibi oyuncular yalnız bırakmadı. Melek Baykal, yedi Ağustos bin dokuz yüz elli dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen İstanbulludur. Babası bir bürokrat olduğu için Ankara-İstanbul arasında mekik dokudu. Çocukluğunun büyük bir bölümü İstanbul'da, Bağdat Caddesi'nde dedesinden kalma evlerinde geçti. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan bin dokuz yüz yetmiş beşte mezun oldu. Henüz on yedi yaşındayken tiyatroya başlayan Melek Baykal, ilk oyununda seksen beş yaşında bir kadını canlandırarak takdir topladı. Uzun süre Ankara Devlet Tiyatrosu'nda çalıştı. Ferhunde Hanımlar dizisindeki Nermin, Hayat Bağları'ndaki Nur Hayat ve Cennet Mahallesi'ndeki Pembe rolleriyle tanınır. Cennet Mahallesi'nin pembesi olarak milyonların kalbini kazanan ve hafızalarımızda o şekilde yer edinen Melek Baykal Ankara'da çekilen Ferhunde Hanımlar dizisiyle tanınmasının ardından gelen teklifleri değerlendirerek İstanbul'a yerleşmiştir. Melek Baykal kendi ifadesiyle hipoglisemi hastası, bir de tiroid sorunu olduğunu söylemiştir. İşte son hali.